Acem neden? Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni. Bir yanımda aldılar ateşle anam, bir yanımda aldılar ateşle anam. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni, yaktılar beni. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni, yaktılar beni. Türkmen obalarından göçen analar, Türkmen obalarından göçen analar. Ne yuvaları kalmış ne de haneler, ne de haneler. Ne yuvaları kalmış ne de haneler, Ne de haneler. Gök kubbe sar sar mazlum feryadı. Gök kubbe sar sar mazlum feryadı. Elbette bir gün bize güler seneler, güler seneler. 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 Kerkük'e selam söyledik. Türkmen eline, kardeşlerimize canımız bir, soyumuz bir, dilimiz bir, dinimiz bir, adetimiz, ənənəmiz bir. Selam olsun dedik Kerkük'e ve şimdi de tabii ki ne diyeceğiz? Balkanlara gideceğiz. Tuna Nehri diyoruz. Hep beraber bayraklarımız dalgalanıyor. Evet, canlarım benim. Alkışlayan elleriniz var olsun. O bayrağı dalgalandıran elleriniz hiç yorulmasın. Tuna Nehri akmam diyor, kenarımı yıkmam diyor. Tuna Nehri akmam diyor, kenarımı yıkmam diyor. Önü büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Önü büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor.
Kılıncımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıncımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Önü büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. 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 Teşekkür edirəm, çox sağ olun. Alqışlarınız var olsun. Təbii bu axşam özellikle bu repertuar seçildi. Neden? Çünkü bugün kahramanlık, Türk insanının kahramanlığını, onun şərəf tarixini burada qeyd edirik. Onun için ne diyeceğiz? Tamam da gidin.
Azərbaycana gələk. Sən gəlməz oldun deyək mi? Hep beraber. Tabii bütün beklədiklərimizin evinə, ocağına dönməsi diləyilə Sən gəlməz oldun səslənir. Beraber mi söylüyoruz? O zaman beraber başlayalım. Sesinizi bir duyun. Vallahi hanımlar daha böyle aktif görüyorum hanımları. Ha? Hanımlar bir alkış yapın özünüze. Ay maşallah. Şimdi beyler alkışlasın özünü. Aa, yok yok yok. Yanlış söyledim. Ama hep beraber söyleyeceğiz değil mi? O zaman sesinizi duyun mu? Nasıl başlayır bu parça? Deyirdin baharda. Evet. Aa, ne oldu? Deyirdin baharda görüşerik biz. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Deyirdin baharda görüşerik biz. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Taşıma değdi sındı əhdimiz, aylar geldi keçdi, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, gelmez oldun. Yarım gözüm ben gelmez oldun, sen gelmez
Akdağmadeni'nde 7. günümüz, festivaller devam ediyor ve bugün Akdağmadeni'nde yine bir iş yerine uğruyoruz.
Öncelikle Yozgat TV'ye bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Akdağ Madeni'nde bir şenlik düzenlendi. Siz de yakından takip ediyorsunuz. İnşallah vatandaşlarımıza, ilçemize güzel yatırımlar olur, güzel tanıtımlar olur. Bu vesileyle de tabii ki biz de kendimizi tanıtmak isteriz. Yozgat Akdağ Madeni'nde işletmemiz, küçük sanayi işletmesi olarak devam ettiğimiz işletmemizi organize işlerle bunu geliştirdik ve tüm Türkiye'ye mal imal etmekteyiz. Bunların çeşit olaraktan yem karma makinesi, traktör kepçe, remork ve buna benzer çeşitli tarım makineleri imal ediyoruz. Akdağ Madenimizde böyle bir işletmeyi çalıştırmaktan gurur duyuyorum. Akdağ Madenimizi çok seviyoruz. Ne kadar da ulaşım sıkıntımız olsa, ne kadar da biraz daha imalatımızda sıkıntılarla karşılaşsak da, işletmemizde sıkıntılarla karşılaşsak da biz Akdağ Madenimizi geliştirmeye, büyütmeye ve Türkiye'de çok güzel bir yere getirmeye kendimiz olaraktan, Akdağ Madeni'nde Kaya Usta Makine olaraktan bir şeyler imal etmeye çalışıyoruz, çalışacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.